Hoşgörünün olduğu yere şiddetin gölgesi bile düşmez. Terör, kin ve nefret yedek oyuncudur. Yürekte hoşgörü, sevgi ve şefkat olmadığında sahaya çıkarlar ve kötülük yaparlar. Herkese ve her şeye. Einstein'ın dediği gibi aptallara göre insanlar ırk, cinsiyet, milliyet, yaş, statü, renk, din ve dil olmak üzere sekizden fazla kategoriye ayrılır. Halbuki olay bu kadar komplike değildir. İnsanlar sadece ikiye ayrılırlar. İyi insanlar ve kötü insanlar. Hoşgörüsü, sevgisi ve şefkati olmayanlar kötü insanlardır. Terörden beslenirler, terörü beslerler. Demokrasi, adalet ve barış ilkelerini hayata geçirme konusunda kararlı olmaya çalıştığımız bir dönemde kötü insanlar Suruç'ta bombalı saldırı ile otuz iki vatandaşımızın canını aldı. Adıyaman'da güvenlik güçleriyle terör örgütü mensupları arasında çıkan çatışmada bir askerimiz şehit oldu. İki askerimiz yaralandı. Menfur terör saldırılarını kınıyorum. Bu saldırılarda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine ve sevenlerine başsağlığı, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Ayrıca terörün her türlüsüne karşı daha fazla yan yana durmanın, daha fazla dayanışma içinde olmanın ve farklılıklara hoşgörüyle yaklaşmamız gerektiğinin altını çiziyorum. Sağlıklı ve erdemli bir insan davranışı olan hoşgörü, tahammül etme, katlanma, başkalarını eylem ve yargılarında serbest bırakma, farklılıklara saygı duyma, çoğunluğun görüş biçimine aykırı düşen görüşlere sabırla ve anlayışla katlanabilme demektir. Beşeri münasebetlerin temeli olan hoşgörü, kendini ifade etme hakkına saygı duyma, izin verme, aldırmama ve iyi karşılama anlamlarına da gelir. Evde, trafikte, sokakta, okulda, iş yerinde, hayatın içinde, kısaca insanın olduğu her yerde hoşgörüye ve koşulsuz sevgiye ihtiyacımız var. Çünkü hoşgörünün ve sevginin olmadığı yerde çatışma, bencillik, anlaşmazlık, güvensizlik, tartışma, kavga ve terör gibi tüm olumsuzluklar maalesef yaşanır. Düşmanını bile dost gözüyle gören ve düşmanlığı içindeki düşmanlık duygusuna karşı kullanmayı öğütleyen Mevlana'nın ve Yunus Emre'nin dünya tarafından takdir edilmelerinin ana nedeni insanları ayırt etmeden sevmeleri ve tüm insanları bir bütün olarak kucaklamalarıdır.
Onlar farklı dinlere, farklı milliyetlere, farklı düşüncelere sahip olsalar da insanların bir bütün olduğunu ve insanın her şeyin üstünde değeri olduğunu savunmuşlardır. Sadece sözleriyle değil, hayatlarıyla da bunu göstermişlerdir. İnsanlara her zaman hoşgörüyle yaklaşmışlar, insanları incitmekten ve kalplerini kırmaktan özenle kaçınmışlardır. Çünkü hoşgörünün esası farklı olana farklı bakmamak ve onu ötekileştirmemektir. Mevlana'nın kim olursan ol gel, Yunus Emre'nin sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz gibi sözleri sevmek ve hoşgörü esasına dayanır. Bu nedenle onların öğretileri insanları dostluğa ve kardeşliğe, birbirlerini anlamaya, birbirlerine zulmetmemeye, hoşgörüye, barışa ve sükûna çağırır. Hoşgörü ilkesiyle her dilden, her dinden, her renkten insanı kucaklayan, sevginin, barışın, kardeşliğin ve hoşgörünün sembolü olan Mevlana ve Yunus Emre, her şeyden önce gönül insanlarıdır ve sevgi aşıklarıdır. Onları zor günlerimizi hatırlayıp ilkelerini kendimize rehber edinmeliyiz. Çünkü gönül kırmayı büyük bir günah sayan Mevlana'sı ve Yunus Emre'si ile hoşgörünün başkenti olan güzel yurdumuzda her şeye rağmen öfkede ölü gibi olmaya, tevazuda toprak gibi olmaya, sağduyuya ve hoşgörüye, birlik ve beraberliğe, farklılıklarımıza ve tercihlerimize saygı duymaya, inatlaşmadan uzlaşmaya, koşulsuz sevgiye ve saygıya ihtiyacımız var. Unutmayın, bütün dünya bir sahnedir. Bütün insanlar sadece birer oyuncu. Girerler ve çıkarlar. Bu oyunda gerçekleri savunup fark yaratmak ve hoşgörülü olmak gerekir. Sonuçta asıl mesele oyuna nasıl başlandı değil, nasıl bitirildiğidir. Mevlana, ben insanların ayıplarını gören gözlerimi kör ettim, sen de onlara benim gibi iyi gözle bak diyor ve şöyle ekliyor. Bakın, toplumsal bunalımların, kavga ve dövüş ortamının tek ve en güçlü doğuş sebebi sevgi eksikliğidir. Bunun en doğru tedavi yolu ise sevgiyi aramak, yaşamak ve uygulamaktır. Hoşgörülü olursanız seversiniz, sevilirsiniz. Karar verirseniz ve bu yolda çalışırsanız her şeye ulaşırsınız.